Darıdayım, yalanım yok. Sen, Koca otobüs senin arkası. Kimi yara sana naset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar. Üstümüzde pay edilir altında kaldık. Ya kan tarla tartılmaz anı. Günaydın anneciğim. Günaydın babacığım. Yine sabah oluyorum. Elimizde sabah olmuyor sen orada geçmez deme. içime sundum uğur Günaydın annenye, günaydın, günaydın sabah olsam bilip sokaklara çıktım. Kahvelerde oturdum, çocuklarla buluştum. Sıkıldım, dertlendim, dostlarımla buluştum. Bugün de ölmedim anne. Kapalıydı kapılar, perdeler örtü. Silah sesleri uzaklaştı. Bir yüzüm ayrılığa, bir yüzüm hayata dönüyor. Bugün de ölmedim anne bir silah doldu. Rüzgar, beline dolandığında bir dalım. Korktum, güldüm kendime kızdım. Bugün de ölmedim anne. Bana böylesi garip duygu. Bilmem niye gelir, nereye gider? Döndüm işte. Acı, yüreğimden beynime sızladı. i